Merhabalar, bugünkü videomuzda markalar bölümünü göreceğiz. Bir önceki videomuzda birimler, birim eklemeyi görmüştük hep birlikte. Markalar bölümünde neler yapabiliyoruz? Ürünlerimizin satış markaları varsa, örnek veriyorum Fakir, Philips, Arnica, Lenovo gibi sattığımız ürünlerin markalarını ekleyebilip görsellerini ekleyebileceğimiz bir bölümdür. Bu da satış noktaları üzerinde rahatlıkla görsellerini görüntüleyip onlara göre müşterilerimize sunmak için görsel bir özellik diyebilirim bu konuda. Şu alt bölüm, üst bölümde e, ekle bölümü var. Ürün kodunu, ürün adını yazdıktan sonra şu slug değerini herhangi bir şekilde dokunmadan, müdahale etmeden dosya seç bölümünü seçip ürünümüzle alakalı görselimiz varsa markamızla alakalı bunları ekledikten sonra marka ekleme bölümünü seçiyoruz. Marka ekle bölümü seçtikten sonra da ilgili ürünün markası ekleniyor. Sonrasında envanter bölümünde ürün listesinde markalar bölümünde o ilgili markanın logolarıyla birlikte isimleri yer almaktadır. Bu şekilde marka tanımı, marka düzenlemesi, varsa tanımlamış olduğunuz markaları düzenleyebiliyoruz, seçim yapabiliyoruz vesaire gibi işlemleri yapabildiğimiz, düzenleme yapabildiğimiz, Excel dosyasına aktarabildiğimiz bir bölümümüz burası da.